Merhaba değerli seyirciler, değerli arkadaşlar, değerli yoldaşlar. Bugün genç arkadaşımız Sadık Budak'la bir röportaj yapacağız, bir sohbet yapacağız. Çünkü Agri boşanıyor. Yani aynen boşanıyor. Agrilerle Agri ülkesi birbirinden ayrılıyor diyebiliriz. Bu kadar. Çünkü Agri başlı başına bir tarih. Kürdistan tarihinde önemli bir yer tutuyor. Gerçekten Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda olsun, Kürtçenin, Kürt dilinin kullanımında olsun önemli bir yer tutuyor. Önemli bir kültür merkezimiz. Ama ne yazık ki Agri sanki pilot bölge olarak seçilmiş, bilinçli bir şekilde boşaltılma çalışması yapılıyor. Özellikle de bu belediye başkanı değiştikten sonra, Savcı Sayan geldikten sonra Agri'nin ismi de çevresi de her şeyi de değiştirildi, değiştirilmeye çalışılıyor ve bu konuda sistem önemli ilerlemeler de kaydetti. Ama bizim bugünkü konumuz sistemin yargılanmasından ziyade Agri neden boşaltılıyor? Yani Agri Türkçe ismiyle Ağrı, o muhteşem Ararat Dağı'nın olduğu, Nuh'un gemisinin oraya yanaştığı, ilk insanlığın başladığı yer olarak bazı kaynaklarca iddia edilen yer neden boşaltılıyor? Onu bir sorgulayacağız. Sadık genç arkadaşım, hoş geldin programa. Önce nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyiyiz. Ağrı'da hava soğuk. Geçinmeye çalışıyoruz. Yaşam mücadelesi vermeye çalışıyoruz. Şu an ben Ağrı'da yerel olarak, Odenk Haber sahibi olarak gazetecilik mesleğini sürdürüyorum. Atatürk Üniversitesi Yeni Medya Gazete bölümünden mezunum. Bu şekilde hayatımızı sürdürüyoruz.
Şimdi Ağrı'da özellikle gündeme, basında gündeme gelmesi birçok basında da birçok haber kaynağında da gündeme geldi. İşte bu gündeme gelme özellikle şeyle başladı. Bu Dilovası Belediyesi'nin çok kötü bir açıklaması vardı. İşte giden Ağrılıları gay olarak değerlendirmişti. Ki biz ona yayınımızda da özellikle yayın verdik, cevap verdik kendisine. Gay kendisidir, alçak da kendisidir diye. Çünkü hiç kimse hiçbir topluma, hiçbir halka, hiçbir bölgeye, hiçbir yerele, hiçbir insana alçak deme hakkını kendinde göremez. Ama ne yazık ki sistem görüyor, sistemin kalanşörleri görüyor. Bu konuda tabii ki bizim de söyleyeceğimiz iki söz olacak. Şimdi son dönemde Kanada'ya, biliyorsunuz Mitanni TV Kanada merkezli bir yayın evi. Özellikle Ağrı'dan, Dilovası'ndan ve Ağrı'dan çok ciddi bir göç var. Yani adeta Ağrı boşalıyor. Şimdi Ağrı'nın durumu nedir? Ne durumdadır? İnsanlar niye kaçıyor? Bir genç gazeteci olarak ne söyleyebilirsin bize bu konuda?
Şimdi efendim şöyle bir durum var. Hepimiz de biliyoruz, Türkiye'nin en soğuk illerinden birisi de Ağrı'dır. Ve bundan öte Ağrı'da iş imkanları çok kısıtlı ve son zamanlarda TÜİK'in açıklamalarına göre Türkiye'de enflasyonu en yüksek illerden biri de yine Ağrı seçildi. Bu konu hepimizi derinden üzdü. Şöyle ki araştırmalarda bulunduk. Ağrı halkı gençleri gerçekten yani içine kapanık ve kimseyle yani içli dışlı sosyal aktiviteleri bulunmayan bir toplumdayız. Ağrı'da nedense bizi üzüyor, sosyal aktiviteler kesinlikle yok. Son zamanlarda Ağrı'ya yapılan yanlış yatırımlar. Tamam, Ağrı'da son zamanlarda fabrika, tekstil fabrikaları veya ayakkabı fabrikaları kuruldu ama bu gençleri tamamıyla mutmain edemedi. Bir nevi eski Mısır piramidini inşa eden o zamanki dönemki gibi gençler kamçılanıyor resmen. Kamçılanarak çalıştırılıyor fabrikada. O gençlerimiz şu an çok üzücü bir şekilde bizi derinden üzüyor. Şimdi bakıyoruz iddialara göre efendim yaklaşık 20 bin tane genç, ya evli olsun bekar olsun bu civarda bir şey, yani 20 bine yakın şu an Amerika ve Kanada'ya ilticada başvuru yapmış durumda. Legal veya illegal olarak bu sürdürüyor hala. Yani biz bu konuda gerçekten dediğiniz gibi ilk başta Ağrı boşanıyor. Yani artık Ağrılılar Ağrı'dan boşanıyor. Çünkü biz açıklamalara bakıyoruz. Şu an Ağrı'nın nüfusu, yani Ağrı ikametgahına iline ait 1,5 milyon insan var. Ne yazık ki şu an Ağrı'nın nüfusu 111 bin. Gelelim köylere. Tabii.
111 bin, yani 1,5 milyon insan Ağrı'da neden durmuyor ki? Şu an bir üniversite kurulmuş. Söylentilere göre herhalde tahminim 20 bine yakın bir öğrenci var Ağrı'da, Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde. Bu da yani tamam bir nebze de olsa esnaflarımızı rahatlatıyor ama yine Ağrı enflasyonu en yüksek illerden biri seçildi.
Peki bu enflasyonun Ağrı'da yüksek olmasının sebebi ne? Aslında tarım bölgesi, hayvancılık bölgesi, yani ekonomisi Ağrı'nın öyle çok da kötü değil. Özellikle hayvancılık, İran'la yapılan ticaret bu konuda Ağrı'ya bayağı nefes aldırıyor. Yani bu son dönemde böyle son 10 yıl veya son 5 yılda bu kadar kötü olmasının sebebi ne?
Şimdi
neden orada tıkanıldı? Veya işte daha önce HDP belediyesi vardı. Şimdi işte AK Partili savcı Sayan var.
Evet.
Herkesi döven, hakaret eden, işte bademlemeden tut, bilmiyorum çikolataya kadar böyle saçma sapan, deli saçması birçok açıklamada yapılan bir ker gibi bir adam var orada. Şimdi o konuda sen bize ne söyleyeceksin genç bir arkadaşımız olarak?
Şimdi, Efendim şöyle bir durum var. Ağrı halkı, yani bunu ben iddia ediyorum. Ağrı halkı kesinlikle belediye başkanından memnun değil. Ne belediye başkanından ne de onun yönetiminden. Çünkü tamam, geçen belediye başkanımız bir TV programda diyor ki Ağrı'da diyor 5000 kişi işe alınacak. Biz o 5000 kişiyi bulamıyoruz. Yani biz şaşırdık. Yani Ağrı'da 5000 kişi işe alınacak ve Ağrı'da 5000 kişi bulunuyor. Madem öyleyse belediye başkanı, Sayın Belediye Başkanı Savcı yani bu gençler neden Ağrı'dan göç ederek Kanada'ya gidiyor? Ve bir de hayati tehlikelerini ortaya atarak gidiyorlar. Yani böyle bir insanın canı bedeni söz konusu. Gelelim,
Yani bu da gösteriyor ki belediye başkanı yalan söylüyor.
Kesinlikle, yani o diyor ki 5000 kişi Ağrı'da işe alınacak. Yani işçi olarak çalıştıracak kimseyi bulamıyoruz. Vallahi ben yani şu an bir saat içinde 10.000 kişi işsiz de toplarım. Yani net, açık ve net söylüyorum.
Evet. Şimdi biliyoruz Kürdistan'da özellikle şeyde kahveler dolup taşıyor. Bütün gençler kahvelerde.
Evet.
Çünkü Ağrı'da okuma oranı da düşük seviyede bu anlamda. Özellikle devlet yatırım yapmıyor, geri bırakıyor. Çünkü Ağrı'nın kadim bir tarihi var. Ağrı'nın tarihini iyi bilenler onun ne kadar böyle köklü bir tarihe sahip olduğunu bilir. Ama sistem Sistem bilinçli olarak böyle Ağrı'yı boşaltıyor. Yani şimdi düşünün, Dersim'de başladı, işte Ahmet Şırnak, Cizre'de başladı. Ahmet
Karadeniz bölgesinde de efendim, Karadeniz bölgesinde de şu an yoğun bir göç var.
Karadeniz bölgesinde de yoğun bir göç var. Çünkü orada da yeterince iş bulunamıyor. İnsanlar işsiz. Ondan kaynaklı ki Karadeniz bölgesi sisteme en yakın olan bölgedir. Hep sistemi destekleyen, sistemin arkasında olan, ama biliyorsunuz oradaki fındık fabrikaları kapatıldı. Birçok iş alanı kapatıldı. Bundan dolayı da insanlar göç etmek zorunda kalıyor. Ama bizim şimdi konumuz Karadeniz'den ziyade Agri'dir. Şimdi daha önce mesela bundan birkaç yıl önce şöyle bir şey vardı.
Evet.
İşte İzmir'de, özellikle Ege bölgesinden, Denizli'den, yani o bölgelerden insanlar geliyordu. Ağrı'da, Muş'ta ve o özellikle Ararat çevresinde diyelim genç kızlarımızla evlilikle gelip evlendiriyorlardı. Kimisine göre bir kısmını götürüp işte genel evlerde çalıştırıyorlar. Bir kısmını götürüp evlenip inşaat işlerinde çalıştırıp işte başlık parası verip böyle bir üstüne bir nikah, resmi olmayan daha çok işte bir hoca nikahı atıp genç kızlarımız götürülüyor. Şimdi ilginçtir. Şimdi biz bakıyoruz çıkanların %90'ı gençler, evli olmayanlar. O çıkma koşullarını nasıl yaratıyor onu da konuşacağız ama bu konuda senin araştırman var mı? Bu konuda senin bilgilerin nelerdir? Bize ne aktarabilirsin?
Şimdi bu konuda gençlerin nasıl fikir edindiklerini, ne tür şekilde oraya geldiklerini iyi kötü, yani Ağrı küçük bir yer, herkes birbirini tanıyor. Biz de kulaktan duyma bilgilerle kahvelerde, kıraathanelerde oturarak dolmuş o mahalle dolmuşlarında yani yolculuk yaparken 10 dakikalık mesafe içinde bir bakıyoruz yolcular, o diyor ki ya ben oğlumu Kanada'ya göndereceğim, o diyor ben Amerika'ya göndereceğim, ya o diyor benim oğullarım gitmiş, o diyor işbaşı yapmış gibi gibi söylemler bulunuyor. Yani biz bunları duyuyoruz.
Hı hı.
Yani iddia da ediyoruz çünkü şöyle bir şey var efendim. Şu an yani iddialara göre 10 ile 15 bin dolar arası, 10 ile 15 bin dolar arası bir meblağla gençler
Şimdi, oraya geleceğiz ama ondan önce şeye yanıt ver. Yani bu gelip evlilik, başlık parası alıp genç kızları götürüp çalıştırma konusunda ne biliyorsun? Ne duyumların var?
Ya benim şu an Yani gözlemlerime göre öyle bir olayla karşılaşmadım, duymadım da. Yaşım genç. Daha önceki büyüklerime duyduğuma göre büyüklerimden vardı. Böyle 20 yıl, 30 yıl önceki yıllara döndüğümüzde, araştırdığımızda gerçekten de Kürt kızlarımız, bayan arkadaşlarımız Ege bölgesinde işte evlenip boşanan bay erkekler veya ikinci evliliğe isteyenler veya orada kimse ona kız vermiyor, bir olaylar yaşamış, çeşitli sıkıntılarla maruz kalmış. Geliyorlardı Ağrı'dan başlık parasını ödeyip bu şekilde kızlarımızı alıp götürüp Ege bölgelerinde tarım faaliyetlerinde, gerekse fabrikalarda, gerekse ev işlerinde, gerekse yani tabiri caizse bir köle gibi alıp kullanıyorlardı bu bayanları. Ama ne yazık ki bu çok derinden üzdü. Şu an öyle bir şeyle karşılaşmıyoruz.
Evet. Şimdi peki Ağrı böyle boşanıyor. Peki Ağrı'ya yeni yüzler, yeni gençler, yeni insanlar geliyor mu? Ona yani devlet bilinçli olarak birilerini getirip yerleştiriyor mu?
Şöyle bir durum var. Ağrı'da askeriye, yani asker polis anlamında şu an çok güçlü. Çünkü askeri taburlar ve polis özel hareketlerin bölgeleri yoğun Ağrı'da çok. Bu kiraların artmasına sebebiyet verdi. Öğrencilerin yani buraya yönlendirilmesi, daha çok da yabancı ülkelerden gelip Ağrı'ya genellikle yönlendirilen, işte örneğin Endonezya'dan gelen çok öğrenci var şu an Ağrı'da. Gerekse Yemen'den, gerekse diğer Afrika ülkelerinden.
Afrika ülkelerinden, Orta Doğu'dan bir sürü yabancı öğrenci getiriliyor. Evet.
Yabancı öğrenci şu an burada. He, bu nasıl oluyor? Buna seviniyoruz. Çünkü kültürlerimizi öğreniyorlar. Biz onların kültürlerini öğreniyoruz. Esnaf arkadaşlarımız kazanıyor. Burada çok memnunuz. Ama ne yazık ki şu an ben dün değil evvelsi gün bir Karadenizli bir 60 yaşında bir abimizle sohbet ettim. Denk geldik. Bana dedi ki, abi dedim, hayırdır sen burada ne arıyorsun dedim. Çalışmaya mı geldin? Yani çok abes bir soru aslında. Yok dedi. Benim çocuklarım burada dedi. Biri öğretmen dedi, biri polis. Ben de hanımla dedi yalnız kalınca biz de evimizi buraya taşıdık. Ne güzel. Abi dedim, bir şey soracağım, yanlış anlamayın. Ağrı veya Doğu halkını nasıl buluyorsunuz? Ya dedi, Doğu halkı her zaman bize çok kötü gösterilmişti. Biz derin üzüntüyle korkarak Ağrı'ya geldik. Ama şu an bakıyoruz canlı, sıcakkanlı insanlar, tertemiz, pırıl pırıl, dürüst insanlar, kimse kimseye müdahale etmiyor, herkes işinde, gücünde olan insanlar. Yani dedi ki biz bir daha dünya gelsek dedi Ağrı'da yaşamayı tercih ederiz, Ağrı'da doğmayı tercih ederiz. Bunu kendisi bana söylüyor. Yani bu beni gerçekten gerçekten de çok sevindirmişti.
Efendim.
Peki şimdi şeye gelelim. Bu Ağrı'yı gençler boşaltıyor. Biliyorsun önceden bundan 20-30 yıl önce Ağrı bir boşaldı, Dilovası'na gitti. Dilovası'nda müthiş bir Ağrılı nüfus var. Önce oraya gittiler. Şimdi o Dilovası'ndakilerin %80-90'ı Kanada'ya geldi. İşte Ağrı'dan geliyor. Türkiye'nin değişik bölgelerinden geliyor. Ama pilot bölge olarak özellikle Ağrı'dan geliyor. Ve dediğiniz gibi yani siz Ağrı'da 11, 10 ile 15 bin dolar arası. İşte İzmir, İstanbul'da fiyatlar biraz daha değişiyor veya Bursa'da biraz daha değişiyor. Yani her aracı olan da araya para koyuyor. Ki biz burada daha önceki yayınlarımızda da tespit ettik, yani şirketler veya o çakal çukuldan ziyade insanların kendisi deneyip geliyorlar. O deneyip gelenler, yani vize alabilenler, vize alanlar daha çok geçiş sağlayabiliyor. Bu da dediğimiz gibi Amerikan yönetimine bağlı. Ama bu sorunun çözülebilmesi için, insanlarımızın ülkesinden kaçmaması için neler yapmak gerekiyor? Yani böyle dünya bir cennet değil. Ya şu anda ben şunu söyleyebilirim ki burada da ciddi bir işsizlik problemi başladı. Özellikle bizim insanlarımız inşaatta çalışıyor burada. Yani gelende de Toronto'ya geliyor. Ciddi bir işsizlik de var. Evet, iş de buluyor. Ama eskiden 18, 20'ye, 25'e, 30'a, 35'e çalışan insanlar şimdi 3-5 dolar direkt aşağı indi. Diyelim iş 3,5-4 dolara veya 7 dolara işte şeyli, malzemeli iş alanlar şimdi 4,5-5 dolara alıyor. Yani burada da benzin yükseldi, enflasyon var, buna benzer bir takım problemler var. Sen bir genç olarak yani Ağrı'dan umudun nedir? Ararat'tan umudun nedir diyelim?
Bizim Ağrı'dan umudumuz, biliyoruz Ağrı tarım alanı bir memlekettir. Ağrı'da bir numara hayvancılık yapılır. Ağrı'da hayvancılık olmadı mı bu memleket yani bir saniye bile durmak zarardır. Ağrı'da şu an gençlere, yani gençleri özellikle tarıma yöneltmeleri gerekiyor. Tarıma yöneltmeleri gerekiyor. Ama ne yazık ki görüyoruz hayvan borsasında yani o canlılığını yitirmiş. Daha önce dış ülkelere ithalat ve ihracatını yapan hayvan borsası gücünü yitirmiş. Böyle bir durumla yani.
Şimdi dışarıdan ithal ediliyor.
Ya Irak'a hayvan gönderiliyordu veya İran'dan Ağrı'ya hayvan geliyordu.
Ağrı'dan Karadeniz, Ege bölgesine hayvan gidiyordu. Bazen de Karadeniz, Artvin taraflarından Ağrı'ya hayvan alışverişi yoğun bir şekilde sağlanılıyordu. Ve bu son zamanlarda tarımla ilgili olan yem fiyatları olsun, saman fiyatları olsun pahalılığıyla ilgili insanlar artık hayvancılıkta yapmakta zorluk çekiyor. Daha önce Ağrı'da besicilik
Peki bunun bu hayvancılığın ölmesinin temel sebebi, özellikle kırsal bölgede hayvancılığın ölmesinin sebebi ordunun, askerin baskısından kaynaklı maraların, köylerin boşaltılmasıyla ilişkisi var mı yok mu sizce?
Yok, kesinlikle herhangi bir ilişkisi yok. Bu olaylar, dediğiniz olaylar yani bizim duyduğumuza göre 30 yıl, 40 yıl yaşanmış olaylar. Ama ne yazık ki şu an kesinlikle öyle bir söz konusu değil. Şu an temel nedir biliyor musunuz efendim? Şu an sadece yem ve saman fiyatlarının pahalı olması, insanların artık hayvanlardan soğutulması. Niye soğutuluyor? Yani insanlar inek alacak, inek besleyecek, çayıra gönderecek. Ne güzel, çok güzel. Hepimiz kazanacağız. Ama bakıyoruz yem fiyatları pahalı. İnsanlar hayat pahalılığından dolayı geçimini sağlayamıyor. Süt satacak 10 liraya litresini. Bakıyor yeme, ineğe verilen yemle sütü satıyor. Birbirini karşılayamadığı için adam kesinlikle olayın içine çıkmıyor. O örneğin 5 ineği var adam. 5 ineğine yem, gübre, yem ve saman yedirecek. Sütünü alıp satacak. Satıyor sütü, işin içinden çıkamıyor. Yani hayvana yedirilen yemle aldığı süt kesinlikle zarar. Adam o 5 ineği satıyor. Ne yapacak? Nereye gidecek? Bir yol var. Ne yol? Kanada'ya gitmek. Yani ona sistem bir yol çizmiş. Nereye gidersin Ağrı'dan? Daha önce inşaatlara gidip çalışıyordu. İnşaatlar da malum işte demirin tonu ve inşaat malzemelerinin fiyatlarının pahalanmasıyla inşaat sektöründe durduğu için bizim Kürtler ne yaptı? Ne yapacak? Herkes bu sefer Amerika, Kanada'ya yöneliyor. Yani bu çok üzücü bir durum.
Peki son olarak söyleyeyim çünkü bundan sonra hemen çok önemli bir yayınımız var. İrfan Babaoğlu'yla Kürt dil bilimcisi, çevirmen arkadaşımız, gazeteci arkadaşımız, herkesin de duymasını istiyoruz. İrfan Babaoğlu'yla hemen yayına gireceğiz.
Evet.
Senden ricamız bize bundan sonra seninle yine kontaklar kurarız. Ama önce bir gerçekten bir gazeteci, genç bir gazeteci olarak git insanlarla bir konuş, dertlerini dinle.
Evet.
Ne için kaçıyorlar, nasıl kaçıyorlar, neden kaçıyorlar? Bir dahaki programımızda bunları konuşacağız.
Tamam.
Köylerin durumu nedir? Yani Agirî'de köylerin durumu nedir? Bildiğimiz kadarıyla köyler boşaltılmış. Kadın, çocuk ve kadınlar var. Ki buraya gelen 15-20 bin Ağrılı'dan söz ediliyor ki bu doğru bir sayıdır.
Kesinlikle doğru bir sayı. Yani şu anda 15-20 bin civarında bir Ağrılı'nın olduğunu tahmin ediyoruz burada. Çünkü her gün 15-20 kişi geliyor ve bu az bir sayı değil. Çok ciddi bir sayı. Sen şimdi bu araştırmalarına devam et. Biz tekrar yayına bağladığımız zaman bize net verilerle gel.
Tamam.
Yani toplum ne diyor? Neden kaçıyor? Neden Kanada umut olmuş? Eğer bir ülke kendi toprağı olduğunu iddia ettiği Ağrı'da yeterince yardım etmiyorsa, ihtisam yapmıyorsa demek ki orayı toprak olarak kendi ülkesi saysa da oradaki insanları kendi insanı olarak değerlendirmiyor. Bir de HDP'nin durumu nedir? Onu sana soracağız.
Tamam.
Bir de seçimde HDP mi kazanacak yoksa bu alçak güruh mu kazanacak?
Tamam.
Tekrar yayınımıza katıldığın için teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğimizle.
İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.